Ne oldu? Yedin galiba oklavayı kafaya.
Senin Azat'la ne iş abi?
Ne iş olsun lan, zevzek zevzek konuşma. Kadınlar dayanamaz bana, o ayrı.
Yemin ediyorum sıçtık. Şu hale bak. Adamın borçlusunu gözetliyoruz. İskender miydi? Hani konuşuyorduk adamla?
Öyle. Bu önlem. Dinlemezse diye. Efe. İskender çıkmadan sen şu güvenlik işi hallediyorsun.
Halledeyim. Nasıl hallediyorum?
Bizim vurkaç kokteyllerinden içir. Ne bileyim oğlum, lafa tut bir şey yap işte. Şiddet yok yani, onu diyorsan.
Onu diyorum.
Tefo bana pasif agresif tavırlar sergileyip kafamı attırma.
Sen ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Arabanın içine girip orada bekleyeceğim. Şoförü uyutup ninniyle İskender Bey çıkınca da nazikçe soracağım. O ana kadar donunu etmediyse çıkarırım kerpeteni, basar senetlere imzayı, görev tamam. Sen de karıcığının yanına dönersin.
Yazık lan bana. Gel yardım et bana.
Nereye düştü?
Buradaymış. Buldum.
Ne oluyor Mehmet? Dışarı çıkıp kapıları açmaya üşendin mi? İstiyorsan ben kullanayım. Sen buraya geç ha.
İyi fikir. Ama gezmeye çıkmadan önce bir tanışalım.
Sen kimsin be?
Ben kim miyim? Şu ilerideki güvenlikçiyi görüyor musun? Ben orada seni bekleyen adamım. Sağına bak. Bak aşağı aşağı. Ben senin Mehmet'i o hale getiren adamım. İyi bak. İyi bak suratıma. Ben senin arabana senden kolay binen adamım. Ben birazdan... Bu kerpeteni parmağına dayayacak adamım. Anladın mı? Ha? Anladın mı kim olduğumu?
Ne istiyorsun?
Bunu kalemle vereceğim ama yürütürsün diye vermiyorum. İmzala senetleri. Titremen geçince imzala da adımı söyleyeyim.
Ne oluyor lan?
<laughs> Bu mu yani? Sizi mi bulup getirdi Hüsnü? Bir siz mi kabul ettiniz? <laughs> İyi ki abisini getirmedi. <laughs> Siz mi başa çıkacaksınız? Senin kim olduğundan bana ne? Bir daha hiç görmeyeceğim ki seni.
Ulan!
Hiç güleceğim yoktu. <laughs>
Ulan! Çocuğa! Seni de beni! Delirtme! Delirtme! Çocuğa! Çocuğa! Gülme lan! Lan gülme! Gülme lan, delirtme beni! Çocuğu! Kafa!
Ali abi gitmemiz gerek.
Gülme lan! Lan gülme! Gülüyor lan! Bak gülüyor lan!
Ali abi!
Al! Bu çocuğu!
O son hareketi yaptın ya. Artık kesin öder borcunu.